Definecilikte en büyük hata ekipmanı yanlış yerde kullanmaktır. Çubukla nokta tespiti yapılmaz, dedektörle de dağ bayır gezilmez. Peki, bu cihazlar aslında nasıl çalışır? Bugün işin bilimini konuşuyoruz. Alan tarama, çubuklar nasıl çalışır? Çubukların pirinç, bakır, gümüş çalışma prensibi biyoenerji ve statik elektrik ile yer altındaki manyetik alanların etkileşimidir. Hareket, çarpı yapmak, kapanmak. Genellikle metal veya mineral yoğunluğu olan yerlerde. Açılmak, duvara yaslanmak. Genellikle boşluk, mezar odası, tünel üzerine gelindiğinde. Çubuklar en çok minerale gider. Bu yüzden vücut elektriğini topraklamak ve dirsekleri vücuda yapıştırıp sabit tutmak gerekir. Dedektörün çalışma mantığı ve ayarları. Dedektör bobini toprağa bir manyetik alan gönderir. Eğer toprakta metal varsa bu metalden geri dönen sinyali yakalar. Kritik ayarlar, toprak ayarı, ground balance. Her toprağın mineral yapısı farklıdır. Cihazı toprağa tanıtmazsanız tuğlayı bile altın sanıp öter. Hassasiyet, sensitivity gain, çok açmak iyi değildir. Araba farı gibidir. Siste uzun far yakarsanız önünüzü göremezsiniz. Mineralli toprakta hassasiyeti kısmak gerekir. Ayrım, discrimination. Değersiz metalleri, demir, çivi kapatma ayarı. Ancak dikkat! Çok derindeki altını bazen değersiz gibi görebilir. Ayrımı çok açmayın. Doğru iş akışı, workflow. Önce işaret veya şüpheli bölge bulunur. Alan tarama ile geniş arazideki yön ve yaklaşık bölge daraltılır. Daraltılan alana dedektör ile girilerek noktasal tespit ve metal ayrımı yapılır. En iyi cihaz dilinden anladığınız cihazdır. Pahalı cihaz değil, doğru ayar defineyi buldurur.